Çocuklar ilk yardım ile daha güvenli mottosuyla Bolu İl Milli Eğitim ve Bolu İl Milli Eğitim Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü işbirliğiyle öğrencilere trafik ve ilk yardım eğitimi verildi.
Ama daha sonra yatırıp kalp seviyesinin üstüne bizim o ayağı, o
Ben birçok kuralı bildiğinizi düşünüyorum.
Trafik Park'ta gerçekleştirilen etkinliğe Bolu İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri, İlk Yardım Merkezi eğitmenleri, öğretmenler ve öğrenciler katıldı.
Bazen otomobil şeklinde karşımıza çıkar, bazen
Trafik haftası dolayısıyla etkinlik düzenlendi. Bolu İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekiplerince trafikte uyulması gereken kurallar öğrencilere anlatıldı. Öğrenciler üçer gruplar halinde trafik parkta bulunan bisiklet ve akülü arabaları trafik kurallarına uygun bir şekilde kullandılar. Doğal afetler ve iş güvenliği konusunda yapılması gerekenlerin anlatıldığı eğitimde öğrencilere simülasyon konteynerinde gruplar halinde eğitimler verildi.
Evet, deprem oluyor şu anda. Şurada iki tane deprem üretiyoruz. Buradan deprem üretmeye başladı. Sallanmaya başladı.
Eğitimlerin ardından öğrencilere katılım belgeleri teslim edildi.
Az mı? Peki hadi bakalım. Şöyle bakalım.
Trafik eğitimi toplu fotoğraf çekiminin ardından sona erdi.